Kinas sağ kanatta ortada Kranjčar boşa çıktı. Kranjčar ceza sahasına girdi. Biraz çabuk olabilirsek ve top ağlarda. Yugoslav Kranjčar. Yugoslav Kranjčar Simovic'i mağlup ediyor değerli seyirciler. Yine falsolu. Arka tarafta boşluk. Top üst direkten ağlara gidiyor ve Kinas. İsmail arka tarafa. Mirsad koşuyor. Kafa boşta. İkinci hamle Prekazi ortaya. Şut pozisyonu. Şut, Savaş ve gol! Gol, gol, gol! Savaş gol atıyor. Durumu 2-1 yapıyor değerli seyirciler. Büyük Savaş. Karşılaşmanın bitimine bizim saatimize göre 9 dakika var. Dakika 81. Gol Savaş'tan. Şimdi durum 2-1. Uğur Tanju bölgede. Prekazi atışını kullanıyor Weber. Topun indiği yerde Semih. Prekazi. Falsolu. Şut ve gol! Şut ve gol Tanju. Kral durdu durdu vurdu. Tanju topu ağlara yolluyor ve durumu 1-0 yapıyor. Karşılaşmanın 52. dakikası. Tanju'nun golüyle Galatasaray 1-0 önde değerli seyirciler. Savaş. Orta. Gol pozisyonu. Cüneyt şut ve gol! Cüneyt topu ağlara yolluyor ve durumu 2-0 yapıyor. Kaptan Cüneyt skoru 2-0 yapan golü karşılaşmanın 66. dakikasında atıyor. Gol Cüneyt'ten. Herman ceza sahası içerisinde Nielsen yakın tarafa doğru arkaya sekti kafa ve top ağlarda gol. Semih yerde Saşo. Simovic ikinci hamle ve top ağlarda. Tehlike. De Castel, Simovic kurtarırsa kurtarır, kurtaramıyor. De Castel durumu 3-0 yapıyor.
Topluluğu, oyun alanı futbol oynamaya son derece elverişli. Tamamen çimle kaplı ve bahardan kalma bir gün. Galatasaray hata, Uğur ceza alanı içerisinde ve gol! Ve gol! Dakika 19, Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Bir anda Uğur ceza alanının içerisine girdi. Kormin Böfü'den seken top sol tarafta, kale alanının önünde, kale alanının içerisinde sert bıraktı sol ayağıyla takımını 1-0 öne geçirdi. Ben size bahardan kalma bir günü anlatırken şimdi Galatasaraylı taraftarlar bahar sevinci gibi bir sevinç yaşıyorlar. Ve topu biraz ayağından açtı ama önünde hiçbir Xamax'lı futbolcu yoktu. Sol tarafa doğru çıkarttı Prekazi. Ceza alanının içerisinde 4 tane Galatasaray futbolcu. Orta içeriye ve gol! Ve gol işte! Ve gol işte! Gol atan futbolcu Tanju! Ve gol işte! Prekazi yapıyor ortası sol taraftan. Kale alanının içerisinde bir anda Tanju giriyor kale alanının ön tarafından. Sağ ayağının dışıyla Kormin Böf'ün sağından topu ağlara gönderiyor. Durum 2-0 yapıyor. Karşılaşmada 55. dakika, Galatasaray 2, Neuchâtel Xamax 0. Cüneyt bir sağdan bir soldan geldi atak ama her ikisinde de Xamax'lı futbolcular topa müdahale ettiler. Orta Prekazi'nin içeriye doğru. Uğur'a gol! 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 Gol!
Ve karşılaşmanın 76. dakikasında durum 3-0 oluyor. Uğur geldi, boşluk kalan topu ağlara gönderdi ve Corminboeuf müdahale edemedi. Durum 3-0 oldu. 3-0 oldu sayın dinleyiciler. Maçın bitimine 14 dakika kala Galatasaray durumu 3-0 oldu. 3-0 yaptı. Olmaz denilen, hayal denilen, yapılamaz denilen skoru işte şimdi elde etti. Galatasaray 3, Neuchâtel Xamax 0. Bu dakikalarda diyoruz ki şans hiç olmazsa Galatasaray'ın yanında olsun. İşte ceza alanına sokmak isteyen futbolcu Tanju. Girdi içeriye doğru. Ve gol! Ve gol sayın dinleyiciler! Olmaz böyle bir gol! Olmaz böyle bir gol! Kral krallığını gösterdi. Durumu 4-0 yaptı. Durumu 4-0 yaptı. Dakika 82. Gol Tanju. Galatasaray 4, Neuchâtel Xamax 0. Neuchâtel Xamax 0. Girdi ceza alanına Tanju. Ceza alanına girdiği anda bir anda Corminboeuf'le çaprazla karşı karşıya kaldı. Sağ ayağının içiyle paralel bir pas. Çok güzel falsolu bir top vurdu ve Corminboeuf sadece ama sadece bakabildi ve Corminboeuf'ün solundan top ağlara gitti. Durum 4-0. Tanju gerilere kadar geliyor kral. Orta yuvarlığa doğru gönderdi top Prekazi. İşte Prekazi'den sol tarafta Metin. Sağ tarafta Tanju. Metin bastı topa. Arkadaşları gelmesi istedi Uğur. Ceza alanına sokuluyor. Corminboeuf'le karşı karşıya. Boşta kalan top haydi Tanju gol. Gol! Gol! <laughs> Gol! Durum 5-0. Durum 5-0. Ve Galatasaray Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda çeyrek finalist. Çeyrek finalist artık bir gol değilse Galatasaray Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda çeyrek finalist. Ağlatan sahne, ağlatan sahne sayın dinleyiciler. Sol taraftan ceza alanına giriyor Metin. Basıyor topa. Boşta kalan arkadaşını görüyor. Uğur ceza alanına giriyor. Corminboeuf sağ köşeye doğru çıkıyor. Bir anda Corminboeuf'ten de geçiyor. Ceza alanının ön çizgisine, kale alanının ön çizgisine paralel pas çıkarıyor. İki tane Xamaxlı futbolcu o pasa sadece bakabiliyorlar ve Tanju ayağına gelmeden, sizlere de dediğim gibi ayağına gelmeden de adeta golün sinyallerini, golün sevincini, golün mutluluğunu yaşatan pozisyonu veriyor ve topu ağlara sağ ayağının içiyle gönderiyor. Durum 5-0. Durum 5-0.
İçeriye doğru sol tarafa doğru gönderilen top. Cüneyt karşısına doğru çıkması lazım. Gökasyen'in karşısına çıkması lazım. Ceza alanının içerisine giren futbolcu şu anda Lüdi ceza yerinin tam içerisine geriye doğru çıkarttı. Vuruş ve top dışarıda. İşte belki de bu onların son vuruşuydu. 46 dakika 42 saniye şu anda. Ama ikinci yarıda olaylar nedeniyle oyun durmuştu bir hayli ve maçı bitiriyor hakem.
Galatasaray Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda çeyrek finalist sayın dinleyiciler. Galatasaray Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'ndan Neuchâtel Xamax'ı 19. dakikada Uğur, 55. dakikada Tanju, 76. dakikada Uğur, 82. dakikada Tanju ve yine 88. dakikada Tanju'nun attığı gollerle 5-0 mağlup ediyor. Olmaz denileni, olamaz denileni acaba olacak mı diye Mustafa Denizli'nin söylediklerini gerçeğe çeviriyor Galatasaray futbolcular. Hocalarının söylediklerini boşa çıkartmıyorlar, yüzüne atıyorlar ve kendileriyle birlikte ülkelerinin de yüzüne atıyorlar.
Ve Fofana'nın defansımızı aldatmak istemesi topu kaybetmesine sebep oldu. Tabii bizim de kazanmamıza. Şimdi Uğur. Sol tarafta boşluk var. Prekazi. Tanju boşta ve gol! Ve gol Tanju! İşte kral, işte kral Monaco'da. Evet, 1-0 öndeyiz. 19. dakika. Tanju bugün gazeteler nefes alır gibi gol atıyor. Nefes aldırmamalıyız diyordu. İşte Avrupa'ya futbol sayın seyirciler.
Muhammed. Uğur hareketlendi. Sağ tarafta İsmail var. Çok güzel yere Muhammed. Hadi Muhammed ortaya. Atak yapamıyor Tanju çünkü düşürülüyor. Adeta tutuyor onu. Ve Galatasaray bir serbest vuruş daha kazanıyor. Yine Prekazi. Ceza sahasında Uğur, Tanju, Prekazi vuruyor. Ve gol! Ve gol! Ve gol! Ve gol! İşte gol! İşte gol! Bravo Prekazi! Bravo Prekazi! Galatasaray 1, Monaco 0. Muhteşem bir gol! Muhteşem bir vuruş! Gol, gol, gol! İşte gol bu. Ne kadar sevinseniz. Hakkınız, sizin hakkınız değerli seyirciler. Muhteşem bir sevinç. Galatasaray Prekazi'nin muhteşem golüyle Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası çeyrek final rövanşında Monaco önünde 1-0 önde. Büyük sevinç. Herkes tribünlerde inanın, herkes birbiriyle kucaklaşıyor. Herkesin dudağı birbirinin diğerinin yanağında. Muhteşem bir gol. Şimdi daha sakin, şimdi daha ölçülü. Fofana kendini kaybettirmek istiyor. Hoddle. Galatasaray mükemmel bir kademe anlayışı içerisinde mücadele ediyor. İçeriye doğru tehlike var, tehlike var. Top ağlarda, top ağlarda, top ağlarda. Topu ve ağlara gönderiyor değerli seyirciler. Durum 1-1 oldu. Kafa vuruşu Hoddle'a doğru geldi. Semih, Savaş Semih top vuruyor. Tanju atak yaptı. Battiston koşuyor. Biraz daha Valeri'den. Valeri'nin geri pası kaleciye gidiyor. Bizim saatimize göre bir dakikalık bir zaman geride kaldı. Galatasaray yarı finalde. Ağlamak istiyorum. Galatasaray yarı finalde. Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda ilk defa kupaların 30 yıllık tarihinde bir Türk takımı Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yarı finalde. Allah'ım sana şükür olsun ya Rabbim.
Şampiyon kulüplerde ilk isim
Steaua București.
Steaua Bükreş. Romanya'nın Steaua Bükreş takımının rakibi kim olacak? Evet.
Galatasaray.
Galatasaray, evet. Galatasaray Romanya'nın Steaua Bükreş takımıyla oynayacak değerli seyirciler.
Steaua București.
Steaua Bükreş.
Galatasaray.
Galatasaray, evet. Galatasaray Romanya'nın Steaua Bükreş takımıyla oynayacak.
Sayın Denizli, Galatasaray Steaua Bükreş'le eşleşti. İlk maçı deplasmanda oynayacak. Görüşlerinizi alabilir miyim?
İşte Bükreş çeyrek finalde Göteborg'u 5 golle kupanın dışında bıraktı. Galatasaray da bu kupada 5 golle rakibini dışarıda bırakan ekiplerden bir tanesi. Fevkalade çekişmeli maçlar olacak. İlk maçın dışarıda olması bir avantaj sayılabilir. İzmir için fevkalade iyi bir sonuçla dönebiliriz.
Ve Galatasaray'ın vuruşuyla oyun başlıyor. Erhan. Kalemizde tehlike. Simovic seken top filelere gidiyor ve 1-0 yenik duruma düşüyoruz. Golü atan futbolcu Dumitrescu ve karşılaşmanın 8. dakikasında Galatasaray 1-0 yenik durumda. Dumitrescu, Piturga, Simovic ve bu defa hakem penaltı noktasını gösteriyor. 39. dakika gerçekten penaltı olup olmadığı tartışılacak bir pozisyon. Bakın Piturga kendini yere atıyor ve hakem de penaltı noktasını gösteriyor. Simovic dikkatli. Haydi Simovic diyoruz. Sen böyle çok penaltı kurtardın. Hacı vuruyor ve filelere giden top Steaua Bükreş'e ikinci golü getiriyor. Böylece fark 2'ye çıkıyor. Penaltı vuruşu bir kez daha görüntüde. Balint uzak direkte tehlike olabilir. Yusuf karşılıyor. Petrescu. Petrescu vuruyor ve üçüncü gol. Maalesef üçüncü gol 68. dakikada sayın seyirciler. Defansımızın uzaklaştırmakta güçlük çektiği topu geri dörtlünün sağ kanadında oynayan Petrescu hücuma çıkmıştı. İşte seyrettiğiniz gibi rahatlıkla kontrol ediyor ve oldukça da isabetli vuruyor ve durum 3-0 oluyor. Hacı, Erhan kontrol ediyor Hacı'yı. Simovic atıyor. Kale boş ve Stoica'nın vuruşuyla dördüncü gol maalesef filelerimizde. 72. dakika golü atan futbolcu az önce oyuna giren Balint. Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası yarı finalinde ilk 90 dakikayı Bükreş'te Steaua stadında Galatasaray Steaua Bükreş karşısında 4-0 kaybediyor. 8
Prekazi topun başında. Prekazi. Steaua Bükreş 6 kişilik baraj oluş. Kaleci ve direkten dönüyor. Cüneyt top ağlarda. Dakika 36, Cüneyt'in golüyle Galatasaray 1-0 öne geçiyor Steaua Bükreş karşısında. Prekazi sevinç içinde. Ve Galatasaraylı teknik adamlarla yedek futbolcular golü bir defa daha seyrediyorsunuz. Prekazi. Kaleci Lung ve direkten dönen top Cüneyt top kontrol ettikten sonra filelere gönderiyor. Galatasaray 1, Steaua Bükreş 0. Ve şimdi de serbest atışı Steaua Bükreş kullanıyor, kaleci Simovic. Korner köşe atışı Steaua Bükreş'in. Köşe atışı kullanılıyor. Kaleci Simovic ve top ağlarda. Dimitrescu, dakika 39 ve durum 1-1. Gol bir defa daha görüntüde.